E, Türk mitolojisi e, Türk halklarının ortak malıdır ve e, bütün e, Avrasya satına e, yayılmış olan e, Türk e, topluluklarının mitlerini e, inceler. Bunu e, yaparken de milattan önceki devirlerden başlayarak günümüze kadar e, ulaşan uzun kronolojik süreç içerisinde e, çalışır. Dolayısıyla e, Türk mitolojisi e, Türk halklarına kimlik kazandırması bakımından da önemli bir e, alandır. Bu nedenle bu derece anlamlı bir günde e, Türk ülkelerinin bağımsızlıklarını kazandığı yılın kutla, yılların kutlamalarını yapılmış olduğu bir günde Türk mitolojisi konuşmak e, oldukça e, isabetli bir e, husus, öyle e, söyleyeyim. Tabii e, biz e, Türk halklarının geçmişten e, bugüne e, nelere, hangi tanrılara inandıklarını, e, efendim e, evren ve dünyanın yapısı, e, şekli e, hakkında ne düşündüklerini, insanın yaratılışı ve kavimlerin türeyişi hakkındaki çeşitli anlatılan e, mitleri e, ele alacağız. Ayrıca ölüm üzerine konuşacağız. Eski Türkler en erken tarihlerden günümüze kadar ölüm deyince ne anlıyorlardı? Bununla ilgili ne tür söylenceler söz konusu idi? Bunların çeşitli Türk topluluklarına göre anlatımını ele alacağız. Ayrıca bunun dışında çeşitli mitolojiyle ilgili hayvanlardan söz edebileceğiz. Tabii sürenin el verdiği ölçüde ve renkler ve sayılar. Ayrıca Türk kahramanları, işte kahraman kavramı içerisine giren çeşitli metinlerde yer alan kahramanlardan, Türk kahramanlarından bahsedeceğiz. Bunlar da daha çok destan metinleriyle günümüze gelebilmiş. Bütün bunlardan söz ederken de aynı zamanda sanat materyallerinden de bahsedeceğiz. Çünkü mitoloji, genel mitolojide olduğu gibi Türk mitolojisinde de çeşitli mitolojik unsurlar sanat eserlerine yansımış vaziyettedir. Dolayısıyla sanat eserlerinden örnekler göstererek de konumuzu anlatırken, örnekler göstererek de olayı vurgulamaya çalışacağız.
Eski e, Türklerde kadın ve erkek bugünkünden daha e, fazla eşit e, durumdaydı. Hem siyasi açıdan hem de e, başka açılardan baktığımız takdirde. Aynı şey mitoloji için de e, geçerli. Türk mitolojisinde de kadın ve erkek e, mümkün olduğunca e, eşit e, olarak e, yer alıyor. Tabii e, örnekleri verirken o yüzden e, bir kadın bir erkek e, bazında e, seçerek e, konuyu ele alacağız. E, mesela az evvel bahsettiğim gibi bir gök tanrısından söz ettiğimiz e, takdirde bir de Tanrıça Umay'dan e, söz ederek e, durumu dengeli bir şekilde e, ifade etmeye çalışacağız. E, herhalde e, ilgi çekecektir. E, çünkü başlangıçta da söylediğim gibi geçmişten günümüze Avrasya satındaki, e, Türkiye Türkleri dahil, Avrasya satındaki bütün e, Türk halklarının ortak malıdır Türk mitolojisi ve ortak kültür verici bir unsur olarak e, önemlidir e, ve e, bütün e, Türk dünyasında hem bilimsel olarak çalışılmalı hem de eğitim ile halka aktarılmalıdır.